Herkese merhabalar. Gate io kripto para borsasına para yatırma ve çekme işlemi nasıl olacak? Coin yatırma ve çekme işlemleri nasıl olacak? Elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. İlk olarak buraya Gate io kripto para borsasına Türk lirası olarak banka üzerinden para yatırıp çekmemiz mümkün değil. Şu anda desteklenmiyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bizim Gate io borsasına coin transferi yapmamız gerekiyor. Herhangi bir coin olur. Gate io'da ve şu anki kullandığınız platformda bulunan herhangi bir kripto para olur. Örneğin ben Binance TR kullanıyorum veya Binance Global kullanıyorum. Binance Global'de coin çekme ve yatırma işlemleri bana daha sağlıklı geliyor veya Binance TR'de coin çekme ve yatırma işlemleri bana daha sağlıklı geliyor. O yüzden Binance TR ve Binance Global kullanıyorum yatırma ve çekme işlemlerimde. Paribu'dan yatırma ve çekme işlemi de anlatacağım hemen kısaca. İlk olarak Binance TR. Binance TR üyeliğiniz yoksa referans kodlarını ileteyim. Üye olurken mutlaka Binance TR referans kodunu girin. Komisyon indirimi almanızı sağlar. Global üyeliğiniz yoksa Binance Global'e yazdığım RDFLNAS7 referans kodunu girerek üyelik oluşturursanız yatırma ve çekme işlemlerini hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Gate io borsasına ilk olarak yatırmak için, coin yatırmak için, coin göndermek için yapmamız gereken sağ altta bulunan mobil uygulamada sağ altta bulunan cüzdanlar bölümüne tıklayacaksınız. Cüzdanlar bölümüne tıkladıktan sonra para yatırma yazan yere tıklayacaksınız. Para yatırmada para birimi arama diyor. Buraya ben Raven Coin göndermek istiyorum ve RVN diye Raven Coin'in kodunu yazıyorum. Bakın bana bir kare kod, altında da bir tane alıcı adresi verdi. Kopyala diye yazan yerin üzerindeki adresi kopyalaya tıklayarak kopyalıyorum. Ardından Binance TR'de cüzdan bölümüne geliyorum. Cüzdan bölümünde çekme işlemi yapacağımız için çekmeye basıyorum. Çünkü ben Binance TR'den coin çekiyorum. Gate io borsasına coin yatırıyorum. O yüzden çekmeye basıp şurada yukarıya RVN diye yazıyorum. Ve elimdeki varlıklar buraya geliyor, RVN. Bakın benden adres istiyor. Lütfen bir adres girin. Biraz önce Gate io borsasından kopyaladığım Raven Coin yatırma adresine bu kodu yapıştırıyorum. Ardından şu sağ tarafta hepsini göndermek istiyorsam maksimum, eğer hepsini göndermek istemiyorsam adet olarak örneğin 100 adet olarak buraya adetini yazıyorum. Sonra da alttan çekme tuşuna basıp paramı yani coin'imi, Raven coin'imi Gate.io borsasına doğrulama kodlarını girdikten sonra transfer etmiş oluyorum. Fakat burada dikkat etmeniz gereken, bakın ağ seçin diyor, Ravencoin yazıyor. Bu ağ çok önemli. Diğerlerinde bazen ağlar değişebiliyor. Sizin gönderdiğiniz ağ ile karşı tarafın alıcı ağı farklı olabiliyor. Ben o yüzden Ravencoin tek ağ olduğu için sadece Ravencoin gönderip çekiyorum. İşlem ücreti zaten 1 Ravencoin 1,5 lira şu anda, yanlış hatırlamıyorsam Ravencoin fiyatı. İşlem ücreti de çok düşük. Ravencoin göndermeyi tercih ediyorum. Aynı şekilde Binance Global'den Gate.io kripto para borsasına bir varlık göndermek istediğimde şuradan tekrar, pardon, yatırma değil, çekmeye basıyoruz. Cüzdana geliyoruz Binance Global'de. Çekme diyoruz. Örneğin buraya RVN yazıyorum. Benim RVN varlığım yok şu anda. Ne çekelim? Biz BTC çekelim. BTC'nin üzerine karşı tarafın Bitcoin adresini şöyle göstereyim hemen. Bakın bu Ravencoin değil. Ben artık BTC çekiyorum. Para yatırmaya bastığımda yukarıdan BTC'ye basıyorum. Bitcoin geliyor zaten. Ağımız bakın. Ağımız BTC. Bu burayı tarayacak, bana bir kod verecek. Bu kodu BTC adresine yapıştırdığımda zaten Binance otomatik olarak ağı seçer. Siz yine de kontrol edin. Şuradan da Max'a bastığımda tutar yazan yere çekme tuşuna da alttan sağ alt taraftan bastığımda Binance Global'den Gate.io kripto para borsasına Bitcoin göndermiş olacağım. Tekrardan Paribu'ya bakalım. Paribu'dan nasıl atacağız? Aynı sistem arkadaşlar, hiç değişmiyor. Yine Ravencoin çekelim. Biz burada Ravencoin'i Gate.io borsasına yatıracağız. Paribu'dan çekeceğiz. Yukarıda yatır çek yazan yerlerde çeke basıyoruz. Çeke bastıktan sonra alıcı adres yerine Ravencoin'den kopyaladığım alıcı adresi yapıştırıyorum. Bakın ARVN diyor. Aynı ağ, Ravencoin RVN aynı ağ. Çekilecek miktar şu sağ tarafta artıya bastığımda bütün elinizdeki miktarları çekmiş oluyorsunuz. İsterseniz buraya rakamsal değerde girebilirsiniz. 100 adet Ravencoin'imi ben Gate.io borsasına göndermek istiyorum dediğinizde ve RVN çek tuşuna bastığınızda aynı şekilde karşı tarafa coinleriniz aktarılır. Onay kodlarını girdikten sonra. Peki Gate.io borsasından diğer borsalara para çekme işlemini nasıl yapacağız? Burası da çok basit. İlk olarak para çekme diyeceksiniz. Cüzdana gireceksiniz Gate.io'dan. Biz ne çekelim? RVN elimizde yok ama bakalım gelecek mi? Ravencoin diyelim. Bakın adrese para çek diyor. RVN ağında. Şimdi ben nereye geleyim? Binance TR'ye geleyim. Binance TR'den tekrar cüzdana giriyorum. Cüzdana girdikten sonra bu sefer yatırmaya basıyorum. Çünkü ben Binance TR adresine bir yatırma yapacağım. Ne göndereceğim? Ravencoin yatırması yapacağım. Bunu Parasal örneğin euro, dolar gibi de düşünebilirsiniz. Dolar sadece dolar hesabına, Türk lirası sadece Türk lirası hesabına. Yani Ravencoin sadece Ravencoin hesabına, Bitcoin sadece Bitcoin hesabına gönderilir. O yüzden yukarıdaki arama yerine RVN yazacağım. Bana bir kod verecek Binance TR. Bakın yatırım adresi yazıyor. Bu kodu kopyalıyorum. Karşı taraftan Gate io borsasına geliyorum. Gate io borsasına adrese para çek dediği, yani adresinizi ekleyin. Buraya yapıştırıyorum. Ada gerek yok. Örneğin adresine isteğe bağlıyor. Ada gerek yok. Tutar giriniyor. Minimum 5.1. Şuraya pardon. Şuraya mesela 100 yazıyorum. 100 adet ben hesabımda bulunan Raven Coin'i Binance TR'ye çekmek istiyorum. Yani alıcı adresimi yazdım. Kaç adet çekmek istediğimi yazdım. Komisyon 5 Raven diyor. Gördüğünüz gibi alt tarafta komisyon 5 Raven diyor. Şöyle bir gösterebilirsem işaretlemedi orayı. Buradan da Raven Coin çekme işlemi ortalama 1,5 lira olsa 7,5 lira falan yapıyor şu anki fiyata göre. 7,5 lira komisyon ödersem Raven Coin'lerimi Binance TR hesabıma gönderebiliyorum. Aynı şekilde Paribu'da da veya Binance Global'de de aynı şekilde cüzdana giriş yapıp yatırma bölümüne basıp, bakın hemen şeye girelim. Piyasalardan cüzdana giriyoruz mesela Paribu kullananlar için. Bu cüzdandan Raven Coin'in üzerine tıklıyorsunuz. Bakın burada yatır diyor, çek. Biz buraya para yatıracağımız için şu kodu kopyalıyoruz. Bu benim Paribu Raven Coin yatırma adresim. O kodu kopyalayıp tekrar Gate io borsasına geliyorum. Bakın burası Binance TR'nin alıcı adresiydi. Bunu siliyorum. Paribu'nun Raven Coin alıcı adresini yapıştırıyorum. İşlem çok basit arkadaşlar. Bunu şöyle düşünün. Yani biraz önce söylediğim gibi doları dolar hesabına, Türk lirasını Türk lirası hesabına göndereceksiniz. Ağ dediğimiz olayı da şöyle düşünebilirsiniz. Örneğin Akbank'tan Akbank'a, Ziraat Bankası'ndan Ziraat Bankası'na gönderim yapacaksınız. Yani ağ da aynı olması gerekiyor. Ağ ve çektiğiniz varlığın karşıdaki adresine çok dikkat edin. Bu videodaki bütün adresler benim adreslerim. Buralara göndermeyin. Sizin kendi adresleriniz kendinize özel. O yüzden bu adreslere gönderirseniz bana gelir para. Bilginiz olsun. Yatırma ve çekme işlemi çok basit. Gate io borsasına nakit olarak yatırma ve çekme yok. Ben Binance kullanıyorum. Binance üye olacaklar için veya kayıt yapacaklar için Binance TR referans kodum yukarıda. Binance Global referans kodum yukarıda. Gate io borsasında hiç üye olmamışlar için de Gate io referans kodum burada. Ben yine videonun altına açıklama bölümüne ve yorum bölümüne bu referans kodlarını yazacağım. Umarım faydalanırsınız. Faydalandığınızda bir video olmuştur.
Sorularınız olursa videonun yorum bölümünden iletebilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bol kazançlar, hoşça kalın.